Evet, selam aleyküm değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, Karaçalı'nın yanındayız. Tomurcuk açmış. İşte şu gördüğünüz tomurcuklardan bal alır. Yağış olduğu için bitti. Evet arkadaşlar, birkaç konuyla ilgili bir şeyler anlatacağım. Çünkü bal mevsiminde olduğu için adam petek veriyor, örmüyor diyor. Hiç ilerlemiyor diyor. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir durum var. Arkadaşlar, ana arınız yaşlıysa, verimsizse zaten arı ilerlemez. Bu birinci sorun. İkincisi, eğer bölgenizde çiçek veyahut da nektar akımı, polen yoksa petek öremez. Bal akımı olmadan petek öremez. Bunları iyi dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Mesela bizim burada en fazla bir 10 gün sonra bal akımı başlayacak inşallah. Yani en fazla hadi 2 hafta olsun. Ben kendimi nasıl bala hazırladığımı, arıyı nasıl hazırladığımı anlatacağım. Şu an eğer sizin daha 2 haftanız hatta 20 gün kaldıysa yine bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. En azından petek ördürürsünüz peteğiniz yoksa. Eğer bal akımı yoksa petek verirseniz zaten örmez. Yani bal gelecek ki petek örsün arkadaşlar. Az önce bir soru geldi. Diyor ki bir arım var, iki kovan arım var diyor. Gelen oğul diyor ilerlemiş, kat vurdum. Ama normal arı petek vermiş, ne örüyor ne de ilerliyor diyor. Arkadaşlar, ilerlemiyorsa ana arı yaşlıdır. Zaten biraz daha da ilerlemedi mi ne yapar? Arılar meme yapar. O anayı istemiyorlar yani. O arıdan da bir şey alamazsınız. Bunu da ilkbaharda, hatta bir ay önce bunu daha önceki senelerde de, geçen sene de ilkbaharda da yazdım. Yazanlara cevap da yazdım. Videolar da attım. Arkadaşlar, şimdi burada bal akımı durduğu zaman ben arıları besledim. Az az. Arkadaşlar, daha önce gösterdim. Yani hem bala karışmasın şerbet. Yani çok verirsen arı tembel alıştırırsın. Hazır geliyor diye.
Tembelleşir, doğru düzgün çalışmaz. Ama 2-3 günde bir su bardağı gibi, yani 200 gram 300 gram arının durumuna göre tek katlı arıysa <clears throat> 200 gram verirsin. İki katlıysa 300 gram verirsin. Ama bu da bal mevsimine en az 2 hafta kala kesmen lazım. Ana arı yumurta atmasın. Ama bal akımı devam ederse o anlar ana arı boş bulduğu yere yumurta atar. Bu da zaten 16 günde çıkıyor. Zaten bal akımı mesela burada ayçiçeği başladı mı 20 gün sürer. Ondan sonra mesela üst katta yumurta attıysa da bitiyor. Çünkü çıkıyor yeni arılar, yerine hemen bal dolduruyorlar. Evet arkadaşlar, gene şu konumuza devam edelim. Petek verdiğiniz zaman eğer örmüyorsa bal akımı yok. Örmediği halde arı da çoğalmıyorsa ana arı sıkıntılı bir ana arıdır. Yani bunu kat atsanız da bir şey olmaz. Besleseniz de yani pek fayda etmez. Çünkü ana arı yaşlıdır. Yaşlı olan ana arıda pek verim alamazsınız arkadaşlar. Ana arı genç olmalı. Eğer böyle bir durumla karşılaştığınız zaman, şimdi arkadaş yazmış iki kovan diyor. İki kovanın varsa ikisi de öyleyse yani ne yapabiliriz? Ancak ana satın alırız. Anasını öyle değiştiririz arkadaşlar. Anayı alırız içinde. Da ben bal mevsimine 2 hafta var. Bir ana 30-40 lira, 50 lira bölgeye göre alırsın. Zaten kutuyla gönderiyorlar, kafesle. İçindeki anayı alır atarsın dışarı. O anayı da kafesle verirsin. O anayı kabullenirler. Yani gelen döllü ana, yumurtlayan ana, bu kısa zamanda ana arı gelişir. Bal mevsimine yakın bir dönemde. Mesela bal mevsimi 15 gün kaldı mı biraz sıkıntı yani. Çünkü olan ne kadar tarlacı arı varsa ancak onunla çalışma yapar. Çünkü ana arı yumurtlayacak, daha 16 gün sonra çıkacak. 5 gün bu arı içerideki işi yapıyor, petek yapıyor, yavru besliyor, yavru uçuşunu yapıyor, sonra tarlacı oluyor. Onun için bunu biraz erken davranmalısınız. Şunu yapabilirsin arkadaşlar. Bu iki kovan olan arkadaşın eğer ilerlemiyorsa arın, iki kovanınsa al bir tane düzgün ana arı arkadaşlar.
İki arını birleştir. Bu anayı da ona ver. Bal mevsiminde arı iyi bir şekilde hem çalışır hem iyi bir verim alırsın. Balı süzdükten sonra arını böl. Bir ana daha al. Bu sefer ikiye böl, üçe böl. Biraz beslersin arkadaşlar. Ne olmuş olur? Arını bu şekil kurtarmış olursun arkadaşlar. Arkadaşlar gene tekrar anlatayım. İki kovan arın var. İkisi de ilerlemiyor. Kata çıkmıyor ya da petek veriyorsun örmüyor. Çünkü ana arı günde 2000-3000 yumurta atmadığı zaman bu arı gelişmez. Yani o yüzden ne yaparsın? Anayı değiştirirsin. Bir de bal mevsimine denk gelmişsin. Bal alman için ne yapman lazım? Arkadaşlar iki anayı da çıkarıp atacaksın. İki arıyı birleştireceksin. Birleştirme videolarını anlatmıştım zaten. Kokusuz olmaz. Ya da üst üste koyarsın. Araya sineklik ya da propolis tuzağı koyarsın. Arı geçmesin. 2-3 gün bekletirsin. Havalar çok sıcak. Bunu yaparken üstüne su serpiyorsunuz. Yani su sıkıyorsunuz. Hatta yani şerbetlikte de biraz su koysanız olur yani arkadaşlar. Az bir miktarda üstüne de su serpersiniz. Ama bu sıcak havada en fazla diyelim bugün yaptın, öbür gün sabah açıyorsun, birleştiriyorsun. Biraz da kekik nane suyu sıkarsın, koku birbirini alır. Bunlar anasızlığını da hisseder zaten 3 günde. Yeni satın alman lazım anayı. Verirsen kardeşim bu ana arın, yani arı iki tane bir tane yapmış olursun ama balını alırsın. Baldan sonra da bu arıyı bölersin. Yani üçe bölebilirsin. İki katlı güçlü arı olur. O arı zaten baldan sonra, hemen baldan sonra bölmene de gerek yok. Yani böyle bir hafta besle, arı kendine geldikten sonra iki tane satın al ana arı yine üçe böl. Ondan sonra düzgün bir şekilde besle. Zaten bundan sonra bal mevsiminden sonra kışa nasıl hazırlanacağımızı da anlatacağız inşallah. Ona göre yaparsın. 3 tane arın olur. Genç ana olmuş olur. Bir dahaki seneye de daha iyi bir şekilde de verim alırsın arkadaşlar. Çünkü biz şu an bal mevsimine girmişiz. Bal mevsimine girdiğimiz için yani yapacağımız tek şey o.
Zayıf arı elde bir şey edemeyeceksek ne yapacağız? Bunları birleştireceğiz arkadaşlar. Yani başka çaresi yok. Birleştirirsek verim alırız. Birleştirmezsek verim alamayız. İkisi de o şekil yani zaten gittikçe zayıflanacak yani. Ancak arı yani kendini yaşatmaya çalışıyor. O şekil olan bir ana arı yani. Bu işi arılardan kaynaklanmıyor. Her şey ana arı ile ilgilidir yani. Ana arı eğer düzgün yumurtlarsa, gençse arı güçlü olur, verimli olur. Bal mevsiminde de iyi bal alırsınız. Bir kovan, iki katlı bir kovan ortalama arkadaşlar. Yani bir teneke üstünde bal verir yani. 30 kilo bal rahat verir. Ama bir teneke 27 kilo alıyor. Her zaman yani birer teneke alıyoruz. Bazen de yani alamıyoruz. Bir iki katlı oluyor ama üst katta 5 çıta oluyor ya da 7 çıta oluyor. Öyle kalıyor. 10 çıta olan da az balı olan da oluyor. Öyle yani arkadaşlar. Bunu birçok kişi yani yazdığı için ben bu video çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Eğer arınız zayıfsa, bunu tekrar söylüyorum. Arınızı bal mevsimi geldiği için birleştirin. Birleştirirseniz güçlenir, verim alırsınız. Baldan sonra da inşallah bölersiniz. Değerli meslektaşlarım, sizleri seviyorum. Sizler birer yiğitsiniz. Ne fayda. İnşallah en iyi şekilde anlatmışımdır. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.